Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bugün vatandaşlarımıza sizce İslamiyet'i Türkiye'de rahat bir şekilde yaşayabiliyor muyuz? Hep birlikte bu soruyu soracağız. Cevaplar ne şekilde olacak ben de merak ediyorum. Sizlere de soruyoruz. Yoruma yazabilirsiniz. Kanalımıza destek vermeyi unutmayalım. Ben Mert Armağan. Cevaplara geçelim.
İslamiyet kişinin iç dünyasında, kendi ruhani dünyasında ortam hangi şartlarda olursa olsun insan isterse yaşar. Yeter ki Kur'an'ın manalarını bilsin, yeter ki Peygamberin aleyhissalatü vesselam nasıl yaşadığını bilsin ve hangi şartlarda olursa olsun, nerede olursa olsun, hangi zor şartlarda olursa olsun illa da İslam'ı en güzel yaşamanın çaba ve gayreti içinde olsun. Yani devlet şöyle, millet şöyle, insanlar böyle. Ya kardeşim sen kendi iç dünyada yaşa İslam'ı. Kendi iç dünyada yaşadıktan sonra insan onu hanımına, çoluğuna, çocuğuna, komşularına yansıtır, yansır.
Peki sizce devlet sistemi şu anda İslamiyet'i rahat yaşamamız için yeterli mi?
Bazı nedenler, birçok nedenlerden dolayı şu anda yeterli değil. Ama yine de Allah'a hamdolsun. Örneğin ben yıllar önce cuma namazına gönderilmiyorum. Bankada çalışıyordum. Cuma namazına gönderilmiyorum diye istifa ederek 32 sene önce tesbih satmaya başladım. Ama şu anda gönderiliyormuş. Şu anda izin veriliyormuş. O zamanlar pek izin verilmiyordu. 86'lı, 88'li yıllar. Şimdileri biraz daha serbestmiş. Ama bir zamanlar başörtüyle üniversitelere giremiyorlardı. Şöyle böyle.
Siz yaşadınız mı başörtü sorunlarını?
Tabii yaşadık hepsini, bunları anlatmayacağım. Bunların hepsini siz biliyorsunuz. Ama bugün daha bir rahat, daha bir başörtülü doktorumu görüyorum. Daha bir başörtülü öğretmenimi görüyorum. Daha bir başörtülü mühendisimi, müdürümü, genel müdürümü, bakanımı görüyorum.
Ama bunu gericilik olarak görenler var.
Onlar nasıl görürse görsün. Ben hak din olan İslam ne emrettiyse onu yaparım. Allah, Kur'an ve sünnet üzere yaşarım. Allah ne dediyse o. O gericilik diye düşünenler, Allah'ın dediklerine muhalefet edenlerin aslında gericilik diye düşünenler asıl gerici kendileridir. Biz Allah'ın emirleri doğrultusunda yaşıyoruz. Bu otobüs geldi, bizi bu durağa bıraktı. Bir gün bu Eles Bezmi'nden gelip bizi bu durağa bırakan bu otobüs bir gün bu duraktan alıp bizi tekrar götürecek.
O zaman buna gericilik diyenler o otobüsü unutanlar.
O zaman anlayacaklar gerici biz miyiz, onlar mı? O ölüm geldiğinde, o ölüm meleği gelip canı bedenden çektiğinde kimmiş gerici? O zaman anlayacak. Ahmet Efendi, Mehmet Efendi, Ayşe Hanım, Fatma Hanım Allah ve Resul'ün emirlerine göre yaşadı. Ölüm anında kimmiş gerici o zaman anlayacağız.
Son bir soru sormak istiyorum. Ayasofya.
Ayasofya her zaman yüreğimi yakıyor ve inşallah bir gün cami olarak ibadete açılır. Oranın ibadete açılmasını canı gönülden istiyorum. Orası Fatih Sultan Mehmet Han'ın fethettiği bir belde ve orada cuma namazı kılmıştır. İnşallah bizler de bir gün orada namazımızı kılarız inşallah.
İnşallah diyoruz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Allah.
Hayırlı günler. Sence İslamiyet'i ülkemizde rahatça yaşayabiliyor muyuz?
Hayır, yaşayamıyoruz.